Selam. Bugün birkaç saatte bir oyun yapmayı deneyeceğiz ve build alacağız. Beni desteklemek için kanala abone olup videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız harika olur. Şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler. Yaptığınız iş ne olursa olsun en zorlu kısmı bir fikir üretmektir. İşte ben de ne oyunu yapacağımı düşünürken aklıma birden bir fikir geldi. Superman 64 oyununun klonunu yapmak. Superman 64 oyununu bilmiyorsanız size şöyle anlatayım. Superman ol, çok kısıtlı bir süre içerisinde uçarak tüm halkaların içinden geç. Bunu yapmazsan şehri asla kurtaramazsın. Geçemedin mi? Bir daha dene. Yani bu kadar anlatmayla neredeyse oyunun %80'ini anlattığıma inanıyorum. Oyun resmen sizden git gut olmanızı istiyordu. Asla minik bir hata payı bile bırakmıyordu. Ve bir Superman oyunundan aradığımız hiçbir şey de bize sunmuyordu. Tabi belki bu oyunu çok severek oynayanlar olabilir ama ben çok bu oyunu garip buluyorum. Her neyse, Superman 64 gömmeyi bir kenara bırakırsak işte bu monotonluk ve basitlikte bir oyun yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Önceden açıp kullanmadığım bir projede işe başlayacağım. Gördüğünüz üzere projede şu iki pembe adam ve yumruk atma özelliğinden başka hiçbir şey yok. Oyunda yumruk atma mekaniği olsun istemiyorum. Superman'imiz dünyayı sadece halkalardan geçerek kurtarsın. Ama yine de bu özelliği kaldırmıyorum. Şimdi oyundaki tek mekaniğimiz olan uçma mekaniğini yavaştan yazmaya başlayalım. Uçma tuşuna basınca uçuyor. Evet, gerçekten de uçuyor işte. Madem uçuyor, şimdi uçma tuşuna bastığımızda uçma ve uçmama arasında geçiş yaptıralım. Ve gördüğünüz gibi yaptım. Ya oyunda anlatılacak mekanik olmadığı için anlattığım şeylere bak. Neyse, hemen hızlı bir özetle buraları atlayalım. Karakteri yürüme ve koşma ekledim. Yürüme modlarını değiştirmek için bir script yazdım. Yürüyorsa yürüsün, uçuyorsa uçsun. Tamam. Modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Şimdi sıra uçma kontrolleri nasıl olacak kısmında. Süper uçma animasyonlarını ayarladım. Gördüğünüz üzere şu an biraz kabız gibi. Kabızlığını giderince sonuç hiç de fena olmadı. Şu an karakterin uçtuğunu görüyorsunuz ama aslında teknik olarak kontroller hala bize değil. Burada Superman sadece oradan oraya savruluyor. Evet. Evet. Şunu buradan çıkaralım. Evet. Biraz şu tuşlara basayım. Biraz bunlara. Şunu da taktık mı? Tamamdır. Pardon, pardon. Şimdi oldu. Evet. Artık uçuşu kontrol edebiliyoruz. Superman Shift ile küçük bir ivmeyle hızlanabiliyor. Ve mouse ile baktığımız yere doğru ilerliyor. Tabi isterseniz gamepad ile de oynayabilirsiniz. Seçim sizin. Şimdi Superman'in rahatça uçması için bir şehir inşa edelim. Birkaç küp ve bilgisayarımda olan materyallerin nerede olduğunu bilmediğim modellerle şehri kurmaya başlıyorum. İşte benim süper şehrim. Evet. Size Superman'in halkalardan geçeceğini söylemiştim ya. Bilgisayarda hiç hazır halka PNG'si bulamadım. Photoshop'la da uğraşmak istemedim açıkçası. İnternetten neden bulmuyorsun diyen dostlar için de şöyle söyleyeyim. Ben birkaç ay önce farklı bir şehre taşındım ve burada da internetim yok. Eğer internet almama yardımcı olmak istersen abone olabilirsin. <coughs> Evet. Evet. Her neyse. Elimde böyle bir görsel var. Dürümbüs adam. Ne yapalım, eldekileri değerlendirmek lazım.
Artık yeni halkalarımız dürümbüs adam meselesi. Minik bir efekt şöleni sonrası halkalarımız hazır. Halkalarımızı hazırladıktan sonra gözümüz gönlümüz açılsın diye şöyle güneşi de en tepeye çektim. Halkaları dünyaya yaydıktan sonra minik bir UI hazırladım. Burada ne kadar halkanın içinden geçtiğimizi gösteren bir kısım var. Burada ise kronometremiz var. Tüm halkalardan geçtiğimizde duruyor ve bize ne kadar sürede topladığımızı gösteriyor. Evet dostlar, oyun bu kadardı. Bence bu haliyle bile Superman 64'ün aynısı oldu. Yani yaklaşık akşam 5 gibi başladım ve saat 12 oldu. Yani 7 saat geçmiş. Ama bu 7 saatin 3-4 saat falan bilgisayar başında geçmiştir. Yani challenge tamamlandı. Bu build'i de alıyorum. Ve eğer isterseniz diye açıklamadaki itch.io linkinden oyunu siz de oynayabilirsiniz. Hepinize bol oyunlu günler dilerim. Hoşçakalın.
Dürüm artı minibüs, dürüm artı minibüs, dürümbüs. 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 Artı minibüs, dürümbüs. Dürüm artı minibüs, dürümbüs. Dürüm artı minibüs, dürümbüs. Dürüm artı minibüs, dürümbüs.